Hem Osimhen'de hem Salah'da bir sakatlık neticesi sonrası zorunlu iki değişiklik yaptık. Bu da maalesef oyunumuza çok negatif etki etti. Kasımpaşa'yı kutluyorum. İkinci yarı oldukça iyi mücadele ettiler. Maçı bırakmadılar. Biz maalesef hem ilk yarının son dakikası hem bir penaltı hem de maçın doksan artı beş uzatma dakikasında yediğimiz gollerle bu maçı berabere tamamladık. Bunu kazanmış olsaydık yedide yedi yaparak Galatasaray tarihinin en iyi lig başlangıcını yapacaktık. Rekorlar kolay değil. Onun için böyle uzun yıllar geçince rekorlar kırılabiliyor. Bir yol kazası oldu. Rekoru kıramadık, üzüldük. Ancak bu Galatasaray'ın ilk yarıda gösterdiği futbolu bundan sonraki maçlara yayarak yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Bizim için önümüzdeki Avrupa Ligi maçı var şu anda konsantre olmamız gereken. Biz bunu bir yol kazası olarak değerlendiriyoruz. Hepimizin bundan bir takım çıkarımlarda bulunması lazım ve ilk yarıdaki Galatasaray'ı hep gösterecek bir performansı takımımıza kazandırmamız lazım.
Sezgin Bey. Maçın hakemi tecrübesiz, tecrübesiz bir hakemdi. iki bin yirmi dördün başında maç yönetmeye, Süper Lig'de maç yönetmeye başlayan bir hakemdi. Kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Maçın skorunda sizce etkili oldu mu?
Ya bu maçı hakeme bağlamak doğru olmaz. Bir kere kendi sahamızda üç sıfır öne geçtiğimiz bir maçı üç üç tamamlayıp bunu hakeme bağlamak çok büyük bir haksızlık olur hakeme karşı. Biz genç hakemleri destekliyoruz. Türk futbolunun genç hakemlere ihtiyacı var. Ancak bizim üç maçımızda, önde olduğumuz üç maçımızda hakemlerin çok kolay penaltı verdiğini görüyoruz. Adana Demirspor maçında karşımıza çıkmıştı. Kadıköy'deki Fenerbahçe maçında gene çok kolay bir penaltı verildi. Bugün de bize göre çok kolay bir penaltı verildi. Ee, ve V A R müdahalesiyle verildi. Uzun süre incelendi. Yani sanki biz öndeyken çok daha rahat penaltı arıyor hakemler. Bir tane biliyorsunuz omuza çarpan bir topa da penaltı verdi. Yan hakem verdi o penaltıyı. Sonra V A R'da uzun süre incelendi, iptal edildi. Gene bize göre kolları doğal pozisyondayken, sırtı oyuncuya dönükken eline çarpan bir pozisyona V A R müdahalesiyle penaltı verildi ve uzun süreler incelendi. Biz genç hakemler, bugünkü hakemi de kendi açısından ben başarılı buluyorum. Genç bir hakem için iyi bir maç idare ettiğini düşünüyorum. Ancak bu tip kolay penaltılar üçüncü defadır veriliyor ve biz öndeyken maç skoruna göre hareket edildiğini düşünüyoruz.
Şimdi Bey. Başkanım, Okan Hoca az önce de söyledi. Fikstür yoğunluğuyla ilgili e, bir serzenişi oldu aslında. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani fikstürün yoğun olacağını biliyorduk. Buna göre bir takımımız var. Rotasyonlar, aslında bir rotasyon da değil. Bizim geniş bir kadromuz var. Bunların birileri oynayacak, birileri oturacak. İlk yarıda gördüğünüz üzere de kimse takımdaki eksiklikleri hissetmedi. Son derece iyi bir maç oynadık ama yorgunluklar ortaya çıktı. Sezon başı biraz daha zor tabii bu yorgunluklarla baş etmek. Okan hocamızın da söylediği, biz bu maçı yarın oynayabilirdik. Bir gün daha dinlenebilirdik. Ondan bahsetti. Çünkü böyle bir fırsat ve olanak vardı. Ancak federasyon böyle takdir etmiş. Bizim her halükarda bugün gene çıkıp burada iç sahada üç sıfır öne geçtiğimiz maçı galip bitirmemiz gerekirdi.
Başka soru var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.